ARISOY Örgü Evi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok kolay iki şiş bir örgü modeli anlatacağım. Örgü modelimden yelek, hırka, süveter, etol şal, atkı bere yapabilirsiniz. Bu modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için şöyle 3,5 numara şiş kullanacağım. Şimdi dilerseniz hep birlikte modelimizi anlatmaya geçelim. Ben modelimi örebilmek için şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Anlatacak olduğum modeli siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter, atkı, bere ne başlarsanız. Bir model 2 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 1, 2. Bu şekilde istediğimiz sayıya gelene kadar 2, 4, 6, 8, 10, 2, 2 ilmek atıyoruz. Modelimin birinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir kez şişime doluyorum. Bakın bir kez şişime doladım. İki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Yönünü çevirdiğim ilmeği geri takıyorum. İkisini şöyle düz örgü olarak kesiyorum. Burası bir model ve modelimi tekrar ediyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve geri takıyorum. Ve bu iki ilmeği tekrar şöyle sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Başlarken bakın dolayarak başladık, bunu unutmayalım. Modelimin birinci sırasındayım. Başlarken dolayarak başladım. Bir doladım, iki ilmeği düz örgü olarak kestim. Bir doluyorum, iki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Ve tekrar ediyorum. Bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Ve bırakıyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bırakıyorum. Birinci sıramızın tekrarı bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok kolay bir örgü modeli. Yelek modeli, hırka modeli, etol şal, atkı bere yapabileceğiniz bir model. Ben bu şekilde 4 numara, 3,5 numara şişle ördüm. Siz dilerseniz daha kalın şişlerle örerseniz daha salaş örgüler elde edebilirsiniz. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Kenar ilmeği hariç son kez şişime doladım. İki ilmeğimi yine aynı şekilde düz örgü olarak kesiyorum bakın. İki ilmeğimi düz örgü olarak kestim ve kenar ilmeğini ters örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimiz bir ters. Bunu bir tane ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz arka yüzde ikinci sırada bakın bu şekilde doladığımız ajur olacak. Bir kez şişime doluyorum.
Bu doladığım ajurla şu ters ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. Bu iki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. Bu iki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Modelimin arka yüzünde ikinci sırada yapacak olduğumuz işlem bu arkadaşlar. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Sıra sonuna kadar modelimi bu şekilde tekrar ediyorum. Sıra sonunda bakın bu şekilde doladığımız ajur kalacak arkadaşlar. Bunu bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. İkinci sıramızı bu şekilde kurduk. Modelimin ikinci sırası. Modelin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Modelin üçüncü sırasında ön yüzünde ilmeklerimizin hepsini düz örgü örüyoruz bu şekilde. Üçüncü sıramızda hiçbir işlem yok. İlmeklerimizi teker teker düz örgü örüyorum. Kolay bir örgü modeli arkadaşlar. Dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir model. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında ilmeklerimizi düz örgü ördük. Modelimin dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Burada da ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz. Dördüncü sırada modelimizin arka yüzünde ilmeklerimizi ters örgü ördük. Modelimiz bundan ibaret. Bu 4 sıranın tekrarı oluyor arkadaşlar. Ben sizlere modeli bir kez daha tekrarlayacağım. Birinci sıramızın tekrarı. Modeli bir kez daha anlatıyorum. Birinci sıramızın tekrarı. Bir kez şişime doladım. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir kez doluyorum. İki ilmeğimi şöyle yönünü çeviriyorum. Sağa gelecek şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Birinci sıramızda yapılacak olan işlem, bir kez şişime doladım. İki ilmeğimi şöyle sağa gelecek şekilde bakın arkasından alarak ikisini birlikte düz örgü olarak kestim ve bıraktım. Bir kez doladım ve iki ilmeğimi kesiyorum. Modeli ikinci kez kurarken arkadaşlar bakın bir kez şişimize doluyoruz ya, iki ilmeği kesiyoruz ya, bu şekilde önde ajurlu ilmeğimiz olacak, arkada düz ilmeğimiz. Bu iki ilmeğimin yönünü çevirdim. Şöyle ikisini sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Birinci sıramızın tekrarı bu şekilde.
Ebrulu batik iplerle arkadaşlar çok güzel etol şallar ve atkılar yapabilirsiniz. Birkaç günde örebileceğiniz bir model olur. Çok da güzel dökümlü olur. Daha kalın şişlerle şöyle çok güzel olur. Son kez şişime doladım. Son kez şişime doladım. Kalan iki ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve kenar ilmeğini ters ördüm. Birinci sıramızı bir kez daha kurduk. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. İkinci sıramızın tekrarı kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. Bir ters ördükten sonra bir kez şişime doluyorum. Sırasına gelen ilmeği bu şekilde doladığım ajur arkasında ters. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Modelimin ikinci sırası arka yüzden bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Ve burada son doladığım tek ajur ilmeğimiz var. Bunu bir tane tek örüyorum ters örgü olarak. Kenar ilmeğini de ters ördüm. İkinci sıramızın tekrarı. Modelimin üçüncü sırasının tekrarını yapacağım. Üçüncü sıramızın tekrarında ilmekleri düz örgü örüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ilmeklerimizin tamamını düz örgü örüyorum. Üçüncü sıramızın tekrarı. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Üçüncü sıramızın tekrarı ilmekleri düz örgü ördüm. Modelimin dördüncü sırasının tekrarı. İlmekleri dördüncü sıramızda ters örgü örüyoruz. Dördüncü sıramızda sıra sonuna kadar tamamlayalım. Buraya kadar bizleri izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dördüncü sıramızın tekrarı da bu şekilde. 4 sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım arkadaşlar. Daha anlaşılır olsun diye. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, çok güzel bir örgü modeli oldu. Modelimin güzelliğine bakar mısınız? Bu modelden çok güzel yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Etol şallara çok yakışır arkadaşlar. Bakın modelimin görüntüsü bu şekilde. Bu güzel örgü modelimi ben sadece 4 sırada ördüm. Uç kısmına bu şekilde haroşalı tırtıklı lastik uyguladım arkadaşlar.
Modelimin görüntüsü bu şekilde. Yelek modeli, hırka modeli, atkı bere modeli, etol şal modeli, dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Modelimin bir de diğer yüzünü görelim. Bakın diğer yüzü de bu şekilde. Atkı bere yaptığınız zaman, etol şal yaptığınız zaman iki tarafı da kullanabileceğiniz bir model. Evet, ARISOY Örgü Evi olarak sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.